Şimdi Bakü'ye döneceğiz. Şehitler Hıyabanına gideceğiz. Azerbaycan yarın 20 Ocak şehitlerini anacak değerli izleyenler. 20 Ocak 1990'da Sovyet ordusu tarafından katledilenler için Bakü'de anma töreni düzenlenecek. Muhabir arkadaşımız Fatih Avanos tören alanında konuyla birlikte bizi beklemekte Fatih 20 Ocak geldi çattı. Azerbaycan'ın milli matem günü. Azerbaycan'ın devletçiliğini, bağımsızlığını aslında sağladığı, halk olaylarıyla hem Ermenilerin saldırılarına karşı koyulduğu hem de bağımsızlık ateşinin yakıldığı gün aslında o gün. Ama o günde tabii ki Sovyet ordusunun katliamları, sivillere yönelik saldırıları, Bakü'de, Nefçala'da birçok şehirde o saldırılarda şehit düşen siviller. Bunları konuşacağız. Yarın 20 Ocak törenleri düzenlenecek. Azerbaycan'da Bakü'deyiz. Şehitler Hıyabanı'nın ve 20 Ocak şehitlerinin huzurundayız. Yanımızda da güvenlik ve askeri politikalar uzmanı sayın Adalet Verdi var. Efendim öncelikle şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. 34 yıl geride kaldı ama onların o cesareti ne kadar yıl geçerse geçsin, ne çeyil olsa olsun unutulmayacak. Neler söylersiniz o günün önemine dair? Allah bütün şehitlerimize rahmet eylesin. Bildiğiniz gibi 90'lı yıllarda Azerbaycan'ın müstəqillik elde etmesi yönünde belli bir faaliyetlerimiz var idi. Artık bir kığılcım var idi. O kığılcımın alovlanması məs 90-cı ilin 20 yanvar günündə alovlandı və məhz bu gündən sonra Azərbaycanın müstəqillik istiqamətində Sovetlər Birliyindən qopması və bağımsızlığını əldə etməsi istiqamətində fəaliyyətləri daha da sürətləndi. Lakin biz 90-cı illərdə indi də olduğu kimi ədalətsiz dünyanın bir parçası idik, həm də o gün indiki qədər güclü deyildik. Zəif bir Azərbaycan vardı, ordumuz yox idi, Sovetlər Birliyi tərkibində biz daim həm Ermənlərin, həm digər Ermənləri dəstəkləyən qüvvələrin təzyiqi və təsiri altında idik. Yadınızdadırsa, bu 20 yanvar fəcialərini törədən və onun həyata keçirilməsinə sərəncam verən Ən yüksək vəzifələri şəxs keçmiş Sovetlar Birliyin rəhbəri Miqail Qarbaçov idi və bu ədalətsiz dünya bu qədər şəhidin qanını tökən Qarbaçova sülh üzrə dünya mükafatını verdi. Onu ən dünyada sülhün bərqərar olunmasında ən vacib şəxs olaraq təyin etdilər. Bu qədər bir ədalətsiz dünyada Azərbaycan Bu qanlı yanvar günündə sımmadı, qırılmadı. Xalqımız qəhrəmanlıq və rəşadat göstərərək daim bağımsızlıq uğrunda əlində olan məhdud imkanlarla geniş qəhrəmanlıq sənəmməsi yazdı. Sonunda isə Azərbaycan həm müstəqilliyinə əldə etdi, ardınca isə ulu öndər Heydər Əliyevin rəhbərliyi altında Azərbaycan ilk öncə Erməni E, silahlıların ərazilimizi işğalını durdurdu. Onun ardından isə ordumuzu gücləndirdik. Türkiyə ilə münasibətlərimizi ən üstün bir səviyyəyə gətirdik. Məhz bu səbəblərdəndir ki, imzalanan Şuşa bəyannaməsi sayəsində bu gün xoş günümüzdə də, fəciə günlərimizdə də Türkiyə və Azərbaycan bayraqları da həb bərabər, həb yanaşı dalğalanır. Adaletbey, burada sözünüzü balla kesirəm. İndi Ulu Önder Haydar Aliyev dediniz. Her yıl 20 Ocak'ta törenler düzenleniyor ama bir hafta öncesinden Azerbaycan'da 7'sinden 77'sine herkes buraya şehitleri ziyarete geliyor. Kameraman arkadaşım Ahmet Halilov'dan rica edeceğim. Bakın yavruları görüyorsunuz ellerinde karanfillerle. Okul öncesi eğitim alanlar, ilkokul, ortaokul öğrencileri. İşte bu bilinç ve bu şuur verildiği zaman da yıllarda geçse Azerbaycan kıssasını alıyor. ...intikamını alıyor, topraklarını işgalden kurtarıyor ve bağımsızlığın ne kadar kıymetli olduğunu gösteriyor. Öyle değil mi Adalet Hocam? Biz e, 90. ilin 20 Yanvarı'ndan uzaklaştıkça e, o günlerin değerini, kıymetini daha çok hissetmeye başlıyoruz. Bugün gördüğünüz gibi gençler de bu noktada karanfillerle hatıra fotoğrafları çektiriyor. Ve biz bugüne döndüğümüzde, baktığımızda... E, bu yan var, 20 yan var. Sanki tam toprak bütünlüğünün sağlandığı en kıymetli 20 yanvalardan da biri oldu değil mi? İlk defa olarak Azerbaycan halkı, bizim dostlarımız, müttefikimiz, can Türkiye'miz bir yerde 20 yanvarı müstəqilliyini, suverenliğini, ərazi bütövlüyünü tamamıyla berpa etmiş bir şekilde karşılayırıq. Bu eyni zamanda Bizim şəhidlərimizin də ruhu bu gün şaddır. Çünki onların mücadilə apardığı, mübarizə apardıqları torpaq bütünlüyümüz, ərazi bütövlüyümüz, sərhəd bütünlüyümüz məhz işdəfə olaraq təmin edilmişdir və belə bir şəraitdə 20 il var şəhidlərin xatirəsinə anmamız xüsusi bir əhəmiyyət daşır. Hesab elirəm ki, bundan sonra Azərbaycan öz müstəqilliyi, öz e, suverenliyi uğrunda bu gənclərin sayəsində bir daha inşallah torpaq itkisilə qarşılaşmayacaq, bir daha düşmənlərin bizim üzərimizə ayaqlanmasına imkan verməyəcək. Allah bütün şəhidlərimizə rəhmət eləsin. Allah müstəqilliyimizi, dostluğumuzu, qardaşlığımızı da əbəd etsin. Amin, efendim. Allah şehitlerimize rahmet eylesin. Yarın sabah saatlerinden itibaren törenler başlayacak. Cumhurbaşkanı ile Maliyev ailesiyle devlet erkanıyla önce bu noktayı ziyaret edecek. Ardından tüm vatandaşlar hafta başından olduğu gibi yarın da akşam gece geç saatlere kadar şehitler hıyabanını ziyaret edecek. 20 Ocak şehitlerini, Hocalı şehitlerini ve Kafkas İslam ordusu şehitlerini hep birlikte anacaklar. Şehit kabirlerine karanfilleri bırakacaklar. Azerbaycan Devlet Televizyonu'nda yine bu noktadan canlı yayınlarla vatandaşlarına tüm yurtta şehitleri anma programına ulaştıracak diyelim. Bakü'de son notlar bu şekildeydi. Sözü yeniden size bırakalım. Sevgili Fatih Avanosa ve canlı yayın konuğumuza teşekkür ediyoruz.